Hepinize merhabalar, Merdiye Eker ben. Bugün sizlerle yapay zekanın gelişmesi ve erişimize koşmasıyla birlikte tüketici ve onu kullanan olarak şanslı hissettiğimiz zamanlar yaşarken yapay zeka iş arama süreçlerimizi nasıl etkiliyor bunu incelemek istedim. Ama bunu şu andan itibaren robotların iş arkadaşımız olduğu ve iş görüşmelerinin boyut değiştirdiği zamanlarda insan kaynakları yetkililerinin veya şirket yetkililerinin çalışanlarda bundan sonra arayacakları dört beceri üzerine odaklanarak anlatacağım. Bu dört beceri özelliğini ayrıntılarıyla inceleyerek mülakatlarda veya C V'lerde kendinizi nasıl aktaracağınızı ve bu sayede görüşmelerde diğer adaylar arasından nasıl sıyrılabileceğiniz üzerinde duracağım. Ve şirketin nasıl olmazsa olmazı olabileceğinizi göstereceğim. Konu ilginizi çektiyse başlayalım o zaman. Robotlar işimizi elimizden alacak mı? Sahip olacağınız dört beceri sayesinde yapay zeka sizden işinizi alamaz. Bunu yıllardır duyuyoruz. Şu son zamanlarda daha yoğun. Robotlar kontrolü ele alıyor. Panik yapmadan önce robotların neler yapamayacağına bir odaklanalım. Çünkü bu cümle herkese hafif bir panik yaşatmak için bile yeterli. Bilgisayarlarda yazılım otomasyonu ve yapay zekanın işleri yeniden şekillendirmede şu ana kadar oynadığı rolü düşünelim. Günlük olarak muhtemelen ödeme işlemleri, A T M'ler ve müşteri hizmetleri ile ilgili sohbet robotlarını kullanıyoruz. Örnekler varyasyon olarak uzayıp gidebilir. Gerçek şu ki robotların işler üzerindeki gerçek etkisini tahmin etmek zor. Ama kesin olan bir şey var ki hala robotların insanlarda alamayacağı çok fazla beceri var. Robotların arasından sıyrılmanıza yardımcı olmak için bu becerileri özgeçmişinize vurgulayarak fark yaratabilirsiniz. İşte otomasyon yerini alamayacağı, özgeçmişinize de dahil edebileceğiniz dört insan becerisi. Duygusal zeka. Duygusal zeka sadece duygularınızı kontrol etme, ifade etme, başkalarının duygularını anlama ve şekillendirme yeteneğidir. İş arkadaşlarınızla, müşterilerinizle iletişimde bir dereceye kadar duygusal zekaya ihtiyacınız var. Yöneticinizin bir miktar duygusal zekaya sahip olmadığını hayal edin. Sizinle etkili bir şekilde iletişim kuramazlar. Neden bir gün evden çalışmanız gerektiğini anlayamazlar ve stresinizi yönetmenize yardımcı olamazlar. Aslında sadece anlamazlar. Tabii bunun tam tersi pozisyondaki durumu da düşünebilirsiniz ve doğurduğu sonuçları. Şimdi sosyal ipuçlarını okumak ve duyguları tespit etmek için yapay zeka kullanan robotlar geliştiriliyor. Ancak insan beyninin komplike yapısının yerini alamazlar. Elbette duyguları kaydedebilirler ama bu sizin gibi ilişkiler kurabilecekleri, empati gösterebilecekleri anlamına gelmez. Sıra dışı bir I Q'nuz olmasa bile, e, yine de bir makineden çok daha yüksektir. İş arkadaşınızla doğrudan raporlarla ve yönetimle etkileşimde bulunurken I Q'nuzun varlığını hiçe saymayın. İşinizde daha iyi olmanıza yardımcı olduğu temel örnekleri not edin ve iş görüşmenizde bunlardan bahsetmekten veya kişisel markanıza empati yerleştirmekten çekinmeyin.
Duygusal zeka kariyeriniz için neden önemlidir? Herhangi bir zor beceride olduğu gibi kişiler arası beceriler de iş yerinde başarı için gereklidir ve bunlar E Q'nuz tarafından bilgilendirilir. En önemlisi çevrenizdekilerle çalışma şeklinizi etkiler. Örneğin empati ve öz farkındalık gibi özellikler işbirliği yapma, çatışmayı çözme ve baskıyla başa çıkma becerilerinizi doğrudan geliştirir. Ekibinizle bir beyin fırtınası oturumunda olduğunuzu varsayalım. İş arkadaşlarınızdan biri etkili olmayacağını düşündüğünüz bir fikir sunuyor. Ancak elinizdeki sorunun cevabı olabileceğinizi düşündüğünüz bir fikriniz var. Şimdi göreviniz bu iki şeyi de nazikçe iletmek. Bu çözümü iş arkadaşınızı küçümsemeden ve baskın görünmeden önermektir. Bu zor durumu aşmak için eylemlerinizin çevrenizdeki insanları nasıl etkileyebileceğini anlamanız ve onları buna göre seçmeniz gerekmektedir. Bir liderlik pozisyonuna geçmek istiyorsanız E Q daha önemli hale gelir. Çünkü ekibin dinamiklerinin çoğu sizin kararınız ve davranışlarınız tarafından belirlenir. Bir mülakatta duygusal zeka nasıl gösterilir? Bir işe alma müdürüne, ekibine etkili bir katkı sağlamak için gereken E Q'ya sahip olduğunuzu göstermek için geçebileceğiniz nesnel bir test yoktur. Bu nedenle cevaplarınız ve etkileşimlerinizle görüşmeniz boyunca bunu göstermelisiniz. İşte bunu yapmanın yolları. Aktif olarak dinle. Bir iş görüşmesinde E Q göstermek için aktif dinlemeyle başlamalısınız. Cevabınızı planlamaya başlamayın veya sizden ne duymak istediklerine dair sonuçları hemen atlamayın. Bunun yerine görüşmeci konuşurken veya size bir soru sorarken zaman ayırın ve söylediklerini gerçekten dinleyin ve yalnızca buna yanıt verin. Size söyleyecekleri her kelimenin onlara ne söyleyeceğiniz kadar önemli olduğunu düşünün. Duygularınızı gerçek anlamda gösterin. Bir görüşmeci ne yaptığınızı önemsediğinizi görmeli. Neyse ki en popüler mülakat sorularından bazıları tam da bunu yapmanız için size mükemmel bir fırsat sunuyor. Bana kendinizden bahsedin ve bu işi neden istiyorsunuz gibi sorulardan bu konuda yararlanın. Bir görüşmeciye kariyerinize ve iş fırsatına olan gerçek tutkunuzu göstermek için geleceğiniz hakkında konuşun. Şirket kültürü hakkında sorular sorun. Gelişiminiz hakkında konuşun. Hiç kimse başarısızlıklar hakkında konuşmaktan hoşlanmaz. Ee, özellikle de tanımadığımız birini etkilememiz gereken bir zamanda. Yine de hataları kabul etme ve onlardan öğrenme yeteneği yüksek E Q'nun güçlü bir göstergesidir. Bu nedenle en büyük zayıflığınız nedir gibi sorulardan veya davranışsal görüşme temelli bana başarısızlıkla karşılaştığınız zamanlardan bahseder misiniz gibi sorulardan kaçmayın. Profesyonel geçmişinizden bir eksiklik hakkında açıkça konuşun ve ardından olumlu dönüşü ekleyin. Ne öğrendiniz ve o zamandan bu zamana öğrendiklerinizi nasıl uyguladınız?
Şirket kültürü hakkında sorular sorun. Bir mülakatın sonunda sorduğunuz sorular kim olduğunuz hakkında çok şey söyleyebilir ve bunu kendi yararınıza kullanabilirsiniz. Şirket kültürü ve değerleri hakkında daha fazla bilgi isteyerek organizasyonu yönlendiren motivasyonlara ve kişiliklere aktif bir ilgi duyduğunuzu göstereceksiniz. Kariyerinizi geliştirmek için duygusal zekayı kullanın. İş yerinde E Q'nun değeri arttıkça görüşmenizde bu becerileri göstermeniz sizin için daha önemli olacaktır. Kariyer yolculuğunuz üzerinde derinlemesine düşünmek için zaman ayırarak başlayın ve mülakatınızda samimiyetle iletişim kurmaya odaklanın. Unutmayın, amacınız çevrenizdeki insanlar arasında hem işi yürütmek hem mükemmel olmak için nitelikli olduğunuzu göstermek. Doğru kişi olduğunuzu bu şekilde anlayacaklardır. Yaratıcı problem çözme. Robotlar diğer insanlar gibi insan psikolojisine girip anlayamadıkları için ürün tasarımcıları, reklamcılar, pazarlamacılar ve birçok daldaki uzmanların yapması gerektiği gibi yaratıcı bir şekilde problem çözemeyecektir. Düşünün, diyelim ki bir ürünün reklamını oluşturdunuz ancak insanlar orada iletişime geçmiyor. Bilgisayar etkin bir şekilde neden sorularını sorup teori oluşturabilecek ve bir çözüm oluşturabilecek mi? Diyelim bu, bu formüle başardılar. Ancak bu her zaman işe yaramaz. Çoğu zaman kafaların içine girerek takipçilerinizi anlamanız gerekir. Empati yeteneğinize burada başrolü verin. Yaratıcı problem çözme bir dizi anlama gelir. Çalışan çatışmasını çözmek, bir müşterinin istediğini anlamak ve hatta mevcut iş akışı süreçlerini ayarlamak. Bir sorunu çözmek için kaç kez yaratıcı olmanız gerektiğini bir düşünün. Karar verme sürecinizi gözden geçirin ve bir sonuca nasıl geldiğinizi keşfedin. Bunu bir makine yapabilir mi? Muhtemelen hayır. Özgeçmişinizi güncellerken bu örnekleri aklınızda bulundurun. Hedefi belirleyin. Sorunu çözmeden önce çözmeye çalıştığınız sorunu tam olarak anlamanız gerekmektedir. Bazı ayrıntıları gözden kaçırmış veya yanlış anlamış olabilirsiniz. Çatışmayı analiz etmek ve herhangi bir karışıklığı gidermek için biraz zaman ayırın. Veri toplayın. Sorunun ne olduğunu öğrendikten sonra bu konuda elinizden gelen her şeyi öğrenmeniz gerekir. Sorun kimi etkiliyor? Sorunun çözülmesine kim dahil oluyor? Sorunu daha iyi anlamak ve çözmek için elinizden gelen tüm bilgileri toplayın. Zorluk sorularını formüle edin. Ayrıntıları topladıktan sonra bunu bir soruya dönüştürün. Soruyu, önerileri veya fikirleri teşvik edecek şekilde söyleyin. Yalnız bu kısa ve öz olmalı, sadece tek bir konuya odaklanmalıdır. Fikirleri keşfedin. Bu adım beyin fırtınasının başladığı yerdir. Karşılaştığınız problem için olası fikirler ve çözümler yaratacaksınız. Bu genellikle yaratıcılığın gerçekten akmaya başladığı zamandır. Akan bu kadar fikir varken saçma olanları bile her birini yazmanız çok önemlidir. Ortaya çıkan fikrin işe yarama şansı çok az olsa bile veya hiç olmasa bile muhakkak bir yere yazın.
Çözümler bulun. Her birini test ederek olumlu olanların ortalama fikirlerini ayıklayın. Olası çözümlerin gerçekten sorun çözüp çözmediğini ve başarılı olup olmayacağını görün. Olası çözüm sorun çözmezse bir sonraki fikre geçin. Her fikri değerlendirmek mükemmel çözüme odaklanmanıza yardımcı olacaktır. Bir eylem planı oluşturun. Artık mükemmel çözüme sahip olduğunuza göre uygulama adımlarını özetleyen bir eylem planı oluşturmanız gerekecektir. Hangi kaynaklara ihtiyacınız olacağını ve bunun ne kadar süreceğini düşünün. Sonra hepsini yazın. Plan oluşturduktan sonra yaklaşımı ekibin geri kalanına iletin. Böylece neler olduğunu farkında olsunlar. Harekete geçin. Planınız oluşturulurken ve ekibiniz dahil olduğunda çözümünüzü uygulama ve sorunu çözme zamanı. Yönetim. Hem teknolojik hem de insan. Birçok şirket işverenlerini, ürünlerini veya hizmetlerini yönetmek için zaten yazılım ve yapay zeka programları kullanıyor. Bu araçları uygulamak, çalışanların basit görevleri atlamasına ve bunun yerine daha önemli işlere odaklanmasına olanak tanır. Teknik olarak otomasyon birçok iş yerini zaten ele geçirmeye başladı. Ancak bunu izlemek için hala insanlara ihtiyacınız var. İşte bir örnek. Şirketinizin muhasebecisi muhakkak belirli giderleri izlemek için bir program kullanıyor. Peki bu program çöktüğünde ne olur? Bir ödeme hatası olduğunda başka bir yazılım veya otomatik süreç getiriyor musunuz? Hayır, bu hatayı tespit edecek ve düzeltecek problem çözme becerilerini kullanacak bir insana ihtiyacınız var. Ve çalışanları yönetmek söz konusu olduğunda bilgisayarlar ve otomasyon insanların yerini alamaz. Kariyerinizde ilerlemeye devam ederken bu yönetimsel ihtiyaçları aklınızda bulundurun. İşverenlere değerinizi göstermeye yardımcı olmak için hem teknolojiyi hem de diğer insanları yönetme deneyiminizi vurgulayın. Elbette robotların birbirleriyle ve hatta insanlarla iletişim kurduğunu gördünüz. Ancak yine de hem şirket içinde hem de müşteriler için tamamen insanların yerini alamazlar. Evden çalıştığınız veya iş arkadaşınızla yalnızca şirketin mesajlaşma sistemi aracılığıyla iletişim kurduğunuz zamanları düşünün. Gayet iyi çalışıyor. Ancak yüz yüze ya da videodan videoya etkileşimler kadar etkili değil. İletişim becerilerinden bahsederken sözlü olmayan iletişim becerilerini de dikkate almak önemlidir. Bunlar genellikle sözlü becerileriniz kadar önemlidir. Basitçe söylemek gerekirse robotlar insanlar gibi insanlarla iletişim kuramaz. Yine de kariyerinizde ilerlemeye devam ederken hem içeride hem de dışarıda iletişim kurma şeklinizi bir düşünün. Çeşitli durumlarda bu yumuşak becerilerinizi geliştirmek ve özgeçmişinizde bunları vurgulamak için çaba gösterin. Sonuç, robotlar işimizi elimizden alacak mı? Dürüst olmak gerekirse teknolojinin iş gücünü nasıl şekillendireceğini tam olarak tahmin etmek zor. Otomasyon kesinlikle bazı işleri devraldı ancak bazı insan becerileri var. Bunlarla eşleşemeyecek.
Peki ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle çok fazla endişelenmeyin. İşinize odaklanmaya ve becerilerinizi geliştirmeye devam edin. İkincisi, özgeçmişinizi güncellerken robotların akılda tutamayacağı becerileri öne çıkarın. Şu anda yeni bir iş aramıyor olsanız bile mesleki becerilerinizi geliştirmeye devam edin. Böylece iş arama zamanı geldiğinde onları gösterebilir, hatta fark yaratabilirsiniz.